iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde bugün dört grupta yedi karşılaşma oynandı. Günün en gollü maçı İsrail ile İtalya arasında oynanırken, kazanan beş ila dörtlük skorla İtalya oldu. on bir Haziran on dokuz Temmuz iki bin yirmi altı tarihleri arasında A B D, Kanada ve Meksika ortaklığında düzenlenecek iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nın Avrupa elemelerinde Eylül ayındaki müsabakaların heyecanı sürüyor. Bugün dört farklı grupta yedi maç oynandı. Kosova, konuk ettiği İsveç'i iki ila sıfır mağlup ederek grupta ilk galibiyetini alırken, bir gol Vedat Muriqi'den geldi. Teknik direktör Murat Yakın yönetimindeki İsviçre, Slovenya'yı farklı mağlup etti ve elemelere iki maçta altı puanla başladı. dokuz gollü maçta kazanan İtalya, iki bin yirmi altı Dünya Kupası Avrupa elemeleri I grubunda mücadele eden İtalya, İsrail ile Macaristan'da yer alan Nagyerdei Stadyumunda karşılaştı. İtalya, iki kez geriye düştüğü maçın seksen birinci dakikasına dört ila iki önde girdi. İsrail, seksen yedi ve seksen dokuz dakikalarda iki gol bularak son dakika öncesi dört ila dörtlük eşitliği sağladı. Müsabakanın doksan dakikasında Sandro Tonali, beşinci golü kaydederek takımına üç puanı kazandırdı. Gennaro Gattuso, Gök Mavililerin başında üst üste iki maçında da üç puanı hanesine yazdırdı. Son iki karşılaşmada toplam on gol bulan İtalya bu grupta dokuz puana yükselirken, Norveç on iki puanla liderlik koltuğunda yer alıyor. L grubunda ise Hırvatistan, Karadağ'ı dört golle yendi ve grupta dörtte dört yaptı. Grupta on iki puanlı bir diğer takım Çekya'nın bir maç fazlası bulunuyor. Bugün oynanan maçlar ve alınan sonuçlar şöyle: B grubu, Kosova İsveç, iki ila sıfır, İsviçre Slovenya, üç ila sıfır. C grubu, Yunanistan Danimarka, sıfır ila üç, Belarus İskoçya, sıfır ila iki, I grubu, İsrail İtalya, dört ila beş. L grubu, Cebeli Tarık Faroe Adaları, sıfır ila bir, Hırvatistan Karadağ, dört ila sıfır.